Herkese merhabalar, ben Hafize. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle evimizin balkonunun farklı kullanmadığım bir mecrasındayız. Çok farklı bir yer değil aslında. Sadece bu sefer bir koltuğa değil de yere oturdum. Şu an dışarıdan çok güzel kuş sesleri geliyor ve çok güzel bir hava var. Bizi bu güzel havalar mahvetti azizim deyip videoya geçmek istiyorum. Bu videoda sizinle bitenler kutusunu tamamen bitireceğiz. İçinde neler var neler yok, neyi sevdim neyi sevmedim, her şeyi pürpak bir şekilde anlatacağım. İlk olarak sizinle bir yiyecek ürününden bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu bir yiyecek ürünün iki çeşidini denedim ve iki çeşidi vardı. İki çeşidiyle hakkında neler düşündüğümü, yiyip yemeyeceğimi, bir daha alıp almayacağımı anlatmak istiyorum. Bunlar ekmek cipsi olarak geçiyorlar. İstanbul Halk Ekmeği'nde satılıyorlar. Hem şöyle biberlisi hem de fesleğenlisi var. Benim gittiğim yerde bundan bir sürü vardı ama bundan sonra iki tane kalmıştı. Herhalde bu çok seviliyor diye düşünmüştüm. O yüzden bunu sona saklamıştım. İlk bunu yemiştim. Ben böyle kıtır kıtır ekmek yemeyi çok severim. Eğer siz de benim gibiyseniz bunları sevebilirsiniz. Böyle genelde çorbalardan önce ekmekler kare kare kesilir, tavada bir çevrilir, hafiften böyle yanar, o çorbanın içinde kıtır kıtır içersiniz ya. Bayılırım ona ki şu an bile ağzım sulandı. Bunlar onların klasik ya da cips hali diyebiliriz. Ben bunları alırken çok ümitliydim. Kesinlikle severim, bayılırım. Hatta ben bunları bundan sonra okul hayatımda da yerim. Canım cips istediğinde bunları yerim falan diye düşünüyordum. Fakat maalesef ki ikisi de bende wow bir etki yaratmadı. En büyük beklentim fesleğenlideydi. Çünkü fesleğeni severim. Yani ekmeğe de yakışacağını düşünmüştüm. Ama çok beğenemedim şahsen, açık konuşmak gerekirse. Kalori bakımından da şu 50 gramlık ürün, bu 50 gram değil mi? Aynen. Şu 50 gramlık ürün 194 kalori. Bu da aynı şekilde 194 kalori. İkisi arasında bir tercih yapacak olsaydım ve denemek istiyorsanız hangisini denemeniz gerektiğini düşünecek olursak ben biberliği tercih ederdim. Fesleğenli benim çok hoşuma gitmedi. Fiyatları çok ucuzdu. 1,5 mu? 1,75 mi? Öyle bir şeydi. Hadi maksimum 2 lira gibi bir fiyatı vardı ikisinin de ayrı ayrı. Böyle kıtır ekmek seviyorsanız, arada ağzınıza cips gibi bir şeyler atmak için bir şeyler arıyorsanız bunlara bakabilirsiniz ama ben dediğim gibi biberlisini daha çok beğendim. Gelelim bir diğer ürünümüze. Bildiğiniz üzere karantina sürecinde sadece evdeki ürünleri kullandım. Yani çok fazla dışarıdan bir şey almadım. Doğal olarak evdekileri tükettim ve evdekileri bitirdim. İlk olarak bir oje bitirdim. Bu Pastel'in Nude isimli, Stone isimli ojesini bitirdim. 760 numarası. Şu an yanda nasıl durduğunu, elimde nasıl bir şekli olduğunu görüyorsunuz. Ben bu ojeyi aslında İlk aldığımda tam olarak bu renk çıkar zannediyordum ilk katında. Fakat ilk katında değil, ikinci katında yoğun yoğun sürdüğümde ancak bu katı elde edebildiğimi fark ettim. O yüzden hani bu ojeyi çok fazla beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ama siz diyorsanız ki ben zaten ojeyi iki kat dışında kullanamıyorum. Ben her zaman ojede iki kat seviyorum. O zaman bu sizin için ideal olabilir. Ama benim için kesinlikle ideal değildi. Çünkü ben ojede tek kattaki etkiyi çok seviyorum. Şu an elimdeki ojenin bile ikinci katı ve bu beni rahatsız ediyor. Sanki bir ağırlıkmış gibi geliyor ikinci kat. Bu ojeyle ilgili beğenmedim kategorisine koyuyorum. Gelelim bir diğer ürünümüze. Ben maske yapmayı çok seviyorum. Evdeki maskeleri tüketmeyi çok seviyorum ve herhalde maske yapmaya bu kadar geç başladığım için kendime kızıyorum. Keşke daha önce başlasaydım, daha çok stok yapsaydım diyorum. Ama son dönemlerde favoriler videomda da bahsetmiştim. Hangi video hatırlamıyorum ama aşağıya linkini bırakırım. Bu soyulabilen yüz maskesinden almıştım Beauty'nin. Normal ve karma ciltli olup mandalina özü ve deniz mineralleri içeren bu ürünlerden almıştım. Bu normalde 2 paket vardı. Ve indirimde 4 lira gibi bir fiyatı vardı. Yani tanesi 2 liraya denk geliyordu. Fakat ben bunun içinden 2 tane çıkarıp kullanıyorum. Çünkü gerçekten bir tanesi çok fazla geliyor. Bunun etkisini çok seviyorum. Aşırı seviyorum ve sürekli almaya çalışıyorum. Son gratis alışverişimde de hani internetten alabilir miyim, internette var mı diye baktım fakat tükenmişti. Eğer tükenmemiş olsaydı bundan birkaç tane sepete ekleyecektim. Bu ürünü gerçekten severek kullanıyorum. Hele hele bu karantina döneminde maskeler böyle kendinizi şımartmak için yaptığınız ürünlerden biri oldu. En azından benim açımdan oldu. Aşırı seviyorum. Aşırı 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 seviyorum. O yüzden bir daha alırdım. Gelelim bir diğer ürünümüze. Bu bir Maybelline'in Push Up Angel isimli maskarası. Bu maskarayı ben neye benziyor diye almıştım. Chanel'in bir maskarası var. Ona benziyor diye almıştım. Böyle çok incecik bir fırçası var. Ojelerimle şu an çok uyumlular. İncecik bir fırçası var ve gerçekten kirpiklerinizi uzatıyorlar. Ama hacim kesinlikle bu maskarada söz konusu değil. Eğer uzun kirpikler arıyorsanız bakabileceğiniz maskaralardan biri. Ben bu maskarayı genel olarak fırçası dolayısıyla alt kirpiklerde kullanmayı çok sevdim. Ama ben daha hacimli, böyle bakışımın daha dolu dolu baktığı maskaraları daha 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 çok seviyorum. O yüzden bu maskarayı bir daha almayacağım. Fakat genelde Maybelline'in maskaralarını beğeniyorum. Bu maskarayı da beğenmedim dersem haksızlık etmiş olurum. Çok uzun süre kullandım bu maskarayı. Dediğim gibi hacim veren maskaraları daha çok seviyorum. Ama eğer uzatan, kirpiklerimi uzatan, tek tek ayıran bir maskara arıyor olsaydım bu maskarayı bir kere daha alırdım. Ama hacimli kirpikleri sevdiğimden dolayı bir daha almayacağım. Gelelim bir diğer ojemize. Bu oje normal ojelere göre daha pahalı ama benim favorim ve her seferinde indirimde olmadığı haliyle alıyorum. Flormar'ın Max Growth mı deniyor? Ne deniyor buna?
Emin değilim. Neyse. Flormar'ın bu ojesinden bahsediyorum. Flormar'ın bu ojesi benim tırnaklarımı kendine getiren, kendisini güçlenmesini sağlayan en büyük kaynaklardan biri oldu. Şu an tabii bu bittiği ve artık finitoya ulaştığı için böyle akıyor. Ama bu pembe bir oje. 14 lira mı 12 lira mı öyle bir fiyatı var. Fakat gerçekten söylüyorum, eğer tırnaklarınız çabuk kırılıyorsa, zaten arkasında nerede? Tırnakların keratin oluşumunu ve sertleşmesini uyararak kırılmayı ve kat kat ayrılmaya karşı dirençli ve güçlü tırnak yüzeyi ve tırnak uçlarını oluşturmaya yardımcı olur diyor. Max'ın bu çevirisi de tırnak uzatıcıymış. Bu gerçekten benim hayatımın en önemli keşiflerinden biri oldu. Cesaret edip iyi ki almışım diyorum. Tırnaklarım kat kat ayrılır, kırılır, sert, güçsüz tırnaklardı. Fakat bunu kullanmaya başladığımdan beri gerçekten güçlenmeye başladılar. Tabii ki bunda vazelinin etkisi de var. Vazelin de kullanıyorum. Ama bakımlarını da çok iyi yapıyorum tırnaklarımın artık. Ama dediğim gibi bu ürünle birlikte daha da güçlendiler. O yüzden bu ürünü gönül rahatlığıyla öneriyorum ve alın diyorum. 12 liranıza değer gerçekten. Gelelim bitenler kutumdaki son yiyeceğe. Bu da Magnum'un Cookie isimli ürünü. Yani dondurması. Bunu Instagram'da takip ettiğim bir blogger o kadar, o kadar merak ediyormuş ki insanlar o kadar övdü ki ona. Dedim ki bunu hemen denemeliyim, çok merak ettim. Fakat ben bu dondurmayla ilgili şunu söyleyeceğim. Bunun dışını Magnum'cum lütfen bunun dışını çikolata olarak piyasaya sürebilir misin? Ya çünkü beyaz çikolata ve cookie parçaları herhalde hayatımda yediğim en lezzetli şeydi. Dışı, tamamen dışı bir dondurma olsaydı gerçekten söylüyorum 10-15 lira bile olsa alırdım. Ama içini, o yoğunluğunu, çikolatasını falan sevemedim. Ben sadece dış kısmını sevdim. Bir daha alır mıyım bunu? Alırım ama sadece dışını yemek için alırım ya. Gerçekten sadece dışı çok güzeldi. Hatta ve hatta bunun çok yakın bir zamanda lütfen, lütfen ya lütfen diyorum. Gerçekten Magnum lütfen bunun çikolatasını çıkarır mısın? Ama sadece dışının çikolatasını istiyorum. Lütfen. Tek isteğim bu senden. Gelelim son ürünlerimize. Son ürünler kaldı. Hızlıca çok çok uzun süre önce bitirdiğim Eose'nin bu Curl Hareketli Bukleler isimli köpüğünden bahsetmek istiyorum. Saç şekillendirici köpüğünden. Bu köpüğü gerçekten ama gerçekten çok severek kullandım. Kokusunu aşırı seviyorum. Gerçekten bulsam bir kere daha alacağım. Fakat maalesef ki gratis'te hiçbir zaman bulamıyorum. İndirim zamanı almıştım. Fakat indirimsiz hiçbir zaman bulamıyorum. Migros'ta bazen denk geliyor ama yine indirimsiz halini görüyorum. Ve indirimsiz halini almak asla bana göre bir şey değil.
Bu ürün doğal buklelerde bu arada 1'den 5'e kadar tutmada 2 verilmiş. Zaten tutması için değil de daha çok saçımdaki o elektriklenmeyi ya da buklelerimi daha güçlendirmeyi seçtiğim zamanlarda kullanıyorum. Ben bunu saçıma topuz yapmadan önce sürüp saçımı da şöyle eritip böyle saçımı toparlamakta, elektriklenmeyi kesmede kullanıyordum. Aşırı severek kullandığım bir üründü ve tekrardan almayı dört gözle bekliyorum. Aşırı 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 beğeniyorum. Gelelim bir diğer ürünümüze. Ben genel olarak internette gezinirken aradığım ya da almak istediğim ürünü direkt Google'a yazıyorum. Google'lıyorum. Search'lüyorum diyecektim. Direkt Google'lıyorum ve oradan çıkan YouTube videolarını, işte süslü sözlük yorumlarını, her şeyi okuyorum ve öyle almaya karar veriyorum. O yüzden de kanalımda böyle inceleme videoları çekmeye daha çok özen gösteriyorum. O bunlardan biriydi. Ben BioBeauty'nin yüz için ağda bantlarını kullandım ve bununla ilgili apayrı bir video çektim. Aşağı linkini bırakıyorum. Bence o videoda çok daha detaylı yorumunu yaptım. O yüzden sizi o videoya bırakıyorum. Ama bir daha alırım diyorum. Gelelim son ürünümüze. Bu son ürünümüz benim uzun zamandır ve sürekli aldığım ürünlerden biri. Colgate'in Max White Kalıcı Beyazlık isimli bu diş macunu. Ben kanalımda bir tane daha diş macunu incelemesi çektim. Bunun yeni paketini daha almadım. Yeni paketini aldığımda bunun da incelemesini çekeceğim. Ama ben çok uzun süredir kullanıp etkisinden çok memnun kaldığım ürünlerden biri. Kalıcı beyazlığı gerçekten verdiğine inanıyorum ki ben dişlerde takıntılı bir insanım. Aşırı derecede kokusunu beğeniyorum ve böyle pütür pütür bir yapısı var. Hani belki azıcık yapısını da görebilirsiniz. Ama bu diş macununu her zaman benim bango diş macunum olacak. Oh my god.
Oh my god.
Gerçekten dibimden uçtu. Gördünüz değil mi? Gördünüz tabii ki. Bu diş macunu benim tam olarak banko parçam. Yani bir yere gittiğimde ya da bir şey almam gerektiğinde, bir diş macunu kullanmam gerektiğinde ilk elime giden bu oluyor. Bir şey denemek istemiyorsam. Yani beğendim kategorisinde. Bitenleri size de anlattığımda benim için tam olarak bitenler oluyor. Çünkü sizinle de paylaşmış oluyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Gelecek diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sizi çok seviyorum. Maybelline'in maskalarını genelde beğeniyor, maskalarını. Pideci geçiyor. Ve artık gerçekten bitenlerimi size de anlattığıma göre benim gözümde de bitenler bitmiştir. Bunlar artık çöpü boylayacak. Karga kardeşler beni çok seviyorlar.